Arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Batman oynayacağız. Hadi başlayalım. Bak şimdi ne yapacak? Batman yaklaştı. Ama kedisi çağıracak bir tane. Sadece kedisi çağıracak. Gece asansörü bindi. Asansörü buldu. Asansöre bindi. Dokundu. Uyanmadı kedi. Kimse uyanmadı. Kedinin daha tuttu. Kediyi evine götürüyordu. Ama hoca her gün uyu kayıyordu. Ve arkası döndü. Kimi fark etti? Aa! Ya. Ya kedi bırak. Batcave'in arabasına bindi. Arabayı çarpmış şaka. Kedi bile çarpmış. Ya! Ya! Hey! Kedi bile at bırak. Ya! Aç kapıyı yap. Sen kedimi çağırıyorsun be. Tüm arabaya. Gayet. Hangisiydi çevinci kanca? Şu an kafası kayıştı. Hangisi oradan geçecek? Allah yine Batman. Ey! Hala. Hala kafası karışık.
Kedi hiç oyuncak hali kaymadı. Batman üstüne atlıyor. Ama onu yürüyerek slime'a götürüyor. Battı. Artık 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi yer. Tabii ki burada değilim. Kedi o sırada kendini geriye ittirmişti. Sonra kendini öne ittirdi ve kuyruğunu iyice bastırdı ve çekti. Hey kedi, gel buraya çabuk. Miyav. Aa! Bu ne? Ne yapıyorsun sen? Miyav. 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 Miyav, miyav. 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 Miyav, miyav, miyav. Şimşek McQueen'in gitmesini istiyor. Kimi taktı? Batman hareket ediyor. Hey! Ya! Sen nereden çıktın? Aa! Bir kap yedi beni. Hapishane arabasını. Ha! Arabada yiyor. Miyav, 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 miyav. Hepsi gitti. Bir tek araba kediye kaydı. Kedi her zamanki şunda miyav. Ama asla pes etmedi. Evin içinde yer varmış. Evin içindeki boşalttı yer. Yer oyunu çek. Hepsi evciğine dönüyor. Oyunum bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok görüşürüz.